Davulcu Fiko geldi.
Kazım şunu bana satsana.
Süleyman abiyle beraber. Ben müziği bıraktım. Müzik onu bıraktı. Bunu defalarca söylüyorum. Benim aletler var burada.
Ee?
E, ille de bunları bana sat. Ya ne yapacaksın sen müziği bıraktın?
Yok abi, şunu sat diyorum, Kiki.
Otur bakayım bir çal bakayım çal. Çal.
Ya Kiki bana sat.
Çal çal çal. Ya bak bakayım bir çal bakayım.
Ne çalayım abi?
Çal. Bagetler orada. Evet. Çal.
Hadi abi.
Yani hayatında ilk defa sedef desenli bagetlerle çalacak. Evet, evet.
Abi.
Eski arkadaşı olduğu için katlanıyorum. Eski arkadaş. Yine yetmiş yaşında göre iyi yani. İyi vallahi.
yetmiş beş.
İyi iyi. Yani gene göbeğe göre, <laughs> vücuda göre yetmiş beş, yetmiş beş pardon.
yetmiş, yetmiş beş. yetmiş beş, yetmiş beş.
İyi gene.
Değil mi?
Benim dostlarım bunlar ya.
Teşekkür ederim Kazım'cığım.
Davul çalmasa da çalıyor diyorum. Güzel çalıyorsun diyorum.
Ya evet, unuttuk abi, evet, evet, evet.
İdare ediyoruz.
Süleyman, Süleyman.
<laughs> Süleyman abi, e, bu arkadaş iyi davul çalıyor.
Efendim? Ha.
Sen de iyi basçıymışsın.
Yok abi, kim nereden çıkarıyor benim iyi basçı olduğumu?
Ya biz biliyoruz, tamam, ne olduğunu biz biliyoruz. Selamünaleyküm. <laughs>
Ramazan'da iyi patrondur ama bak.
Ha,
Evet, sağ olsun.
Ha.
en çok parayı veren.
En çok parayı veren müzisyenin halinden de anlayan yani.
Etap Düğün Salonu.
Ha.
Bursa'da birçok insanın düğününü yapmışızdır. İşletmeci burada. Ramazan Yenigün. Ben davulcu Kazım. Basçı Süleyman abi.
Basçı evet yani o kadar.
Diğer davulcu o yarım saatte bir tuvalete gidiyor. Davulcu Fiko. <laughs> Yani şu anda onu yakalayamadım. Böyle.
Evet.
Ramazan Yenigün ne diyeceksin?
Ka- Kazım Bey, sen eee, geçmişine çok sahip çıkan, sanatına da sahip çıkan ve vefalı bir insanlığın en iyi örneklerinden birisin. Sen yine
Yürü be, kim tutar seni bu gazla beraber. Dur poz vereyim. Dur saçları tarayabilir miyim?
sen yine aynı yoluna devam et. Senin gibilere derviş derler. O dervişliğini bırakma, yoksa müzisyenleri terk edersen ceza yersin.
Vay, bak bu Sülü abi de dün akşam yengemizi gördüm. Evet söylüyorum, isterse gitsin evde yapsın. Gördüm. Dedi ki ya dedi Süleyman abin evden çıkmıyor dedi. Akşama kadar evde. Hanımlar evde duran adamları sevmezler. Bunu defalarca söyledim. Aha yüzüne söylüyorum. Bu da kapak olsun. Çık evden.
Ona ne lan, ister çıkarım ister çıkmam.
Eyvah.
Ev benim, Allah Allah.
Eyvah.
<laughs> Son söz.
Aman abicim, aman abicim.
Eyvah, yuvayı yıkmayalım da.